Çocuklar hepinize merhabalar. Bugün günlerden pazartesi ve haftamızın ilk etkinliğiyle karşınızda olacağım. Yani sizlerden bu haftaya ait yirmi bir, bugüne ait yirmi bir Aralık pazartesi günü yapacağımız sanat etkinliğini, dosyamızı çıkartmanızı istiyorum. Ben de o ara ne yapayım? Evet, dosyamı ben de çıkartayım. Bugün çocuklar bir fark, fark ettiniz mi? Ne yapacağımızı hemen söylemeden önce siz anlayabildiniz mi ne yapacağımızı bu şekillerden? Siyah var, beyaz var, ee, ne var? Yeşil rengimiz var. Turuncu renkten bir eva gönderdik ve beyaz olan iki tane dairemiz var. Bunlardan acaba ne yapacağız? Bir fikri olan var mı? Kış mevsimindeyiz ve aslında soğuk denince aklımıza gelen iki üç tane hayvanlar var. Soğukta yaşamayı seven bir kutup ayısı ve ikincisi penguen. Hatta penguenler sınıfında olup şu anda arılar sınıfında olan öğrencilerimiz de var değil mi çocuklar? Benim sınıfımda yok, düşünüyorum. Evet, ama Buzzy Bees sınıfı penguenler sınıfından ne oldu? Buzzy Bees sınıfına geçip artık büyüdüler. Onlar da yakinen bu hayvanı aslında özelliklerini biliyorlardır. Şimdi ilk önce çocuklar siyah kartonu kesmenizi, çizgilerden kesmenizi rica edeceğim. Ben de keserken o arada penguenlerin birkaç özelliği hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum çocuklar. Penguenler biliyorsunuz ki soğuk yerlerde yaşarlar ama sıcak yerlerde yaşayan penguenler de var. O sıcak yerlerde yaşayan penguenlerin boyları biraz daha kısa oluyor çocuklar. Soğuk yerlerde yaşayan penguenler uzunken sıcak yerlerde yaşayan penguenlerin boyları çok daha kısa oluyor. Onunla birlikte penguenler biliyorsunuz ki onlara has bir yürüyüşü var. Nasıl paytak paytak yürürler böyle. Sonrasında penguenler, çocuklar aslında penguenler bir kuş türü. Aslında kuş olarak kuş familyasına, kuş ailesine ait denili, biliniyor. Ancak biliyorsunuz ki penguenler uçamıyor. Onların çok enteresan özellikleri var. Penguenler uçamıyor ama çok iyi bir yüzüyorlar. Çok iyi bir yüzücüler çocuklar. Peki niçin uçamıyor olabilirler? Bir fikriniz var mı? Niçin uçamıyorlar? Penguenler çocuklar kışın, şey kuşun ee, özelliklerini taşıyor ancak onların o kadar çok kemikleri ağır ki yoğunluğundan dolayı, kemik yoğunluğundan dolayı kendilerini kaldırıp uçamıyorlar. Ama fiziksel özellikleri olarak bir kuş türüne ait olduğu biliniyor. Ancak uçamıyorlar. Uçamama sebepleri de kemiklerinin çok ağır olduğundan kaynaklı kendilerini kaldıramıyorlar diye e, bilim adamları bu şekilde yazılar yazmış.
Ve çocuklar o yüzden de aslında uçamıyorlar ama çok iyi bir yüzücülermiş. Denizin ta en dibine girip kilometrelerce yüzmeye sahip olabiliyorlarmış. Çocuklar ben bu arada konuşurken beyazı da kestim. Siyahı kestim. Beyazı da kesiyorsunuz ve penguenin iç göbüşünü yapıyoruz. Bakın aslında penguenin ana hatları oluştu. Siyahı yaptık. Siyahın içine hemen beyazı yapıştırdık. Madem vücudundan bahsettik, aslında hemen e, biraz da derisinden ve vücut özelliklerinden bahsedelim. E, penguenler siyah ve gri renklerde arkası, göbeği de beyaz renkte oluyor çocuklar. Ayaklarında bizler turuncu, gagasını turuncu olarak yapıyoruz. Onunla birlikte o kadar kışın soğuk yerde yaşıyorlar. Üşümüyorlar mı öğretmenim diyor olabilirsiniz. Hatta ilk önce şunu yapayım. Ben o arada şu iki tane daireyi kesiyorum çocuklar. Ee, üşümüyorlar mı öğretmenim diyor olabilirsiniz. Çocuklar onlar üşümüyorlar çünkü derilerinin çok kalın bir yağ tabakası varmış ve bu tabaka onları soğuktan korur ve hiçbir şekilde soğuğu hissetmezlermiş. Anlaştık mı? Çocuklar bu arada en büyük penguen çeşidi ise İmparator penguenmiş çocuklar. Onlar biraz daha diğer e, penguen çeşitlerine göre biraz daha büyük ve ağır oluyorlarmış. Ben ne yaptım? İki dairemi de kestim. Bunları da göz olarak kullanıyorum çocuklar. Ve sonrasında penguenler peki öğretmenim ne ile besleniyor diye sorabilirsiniz, merak ediyor olabilirsiniz. Sizce buzulların içinde ne var, en çok ne var ve ne ile besleniyor olabilir? Evet evet, balık. Çocuklar balıkla besleniyor. Penguenler balık yemeyi çok seviyor ve balık yiyerek besleniyorlar çocuklar. Şöyle, şimdi geldim. Ee, gözleri tamam. Ee, vücudu tamam, iç göbeği tamam ve ben ne yapacağım çocuklar? Ayaklarını yapmayı düşünüyorum. Biz böyle bir eva gönderdik sizlere. O evaları sizlerin çizmesini istedik. Ayağı nasıl çizmek isterseniz ben şöyle üç tane böyle parmak gibi ayaklarını yaptım ve bunları yapıştıracağım. Keseceğim ilk önce. Aslında bir çiçeğe de benzedi değil mi çocuklar? Lale çiçeğine de benzettim ya. Hop. Bunu siz nasıl tasarlamak istiyorsanız artık bu kadar böyle girintili çıkıntılı yapamayabilirsiniz. Nasıl yapmak istiyorsunuz? Hatta bir tane kalıp alın. O kalıbı da üstüne koyup aynı şekli oluşturun çocuklar. Şimdi bir tane çizdiğiniz şeyi diğer çiftini de yapın. Çünkü çiftler aynı olur. İki insanın ayakları da aynıdır aslında. Hani eğer ki o şekilde düşünürseniz bir tane çizdiğiniz penguen ayağını diğer yanına hemen çizerek de iki tane aynı ayaktan oluşturabilirsiniz. Şimdi bu evaları yapıştırmamıza gerek yok. Ne yapıyoruz? Hop. Bir.
İkinci ayağını da yapıştırıyorum. Şimdi bu çöplerimiz çıktı tabii ki. Çöplerimizi hemen ben kenara alıyorum. Videom bittikten sonra hemen çöpe atacağım. Siz de dağınık çalışmamanıza, çalışmamaya dikkat edin çocuklar. Şimdi geriye kaldı tek bir parçam. beş parça gönderdik sizlere çocuklar. Şimdi ben bunun, bakalım bunu anlayabildiniz mi? Bu farklı bir şey. Belki tahmin edemezsiniz bunun ne olduğunu. Ama çok keyifli, eğlenceli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Ve sizlerin de zaten penguenleri sevdiğinizi düşünüyorum. Zaten penguenleri sevmeyen insan yoktur. Çok zararsız, tatlı mı tatlı, şirin. Değil mi çocuklar bir hayvan? Hatta şirin hayvanı, hatta ilk önce şunu göstereyim. Ben üçgen yaptım. Bu da burnu gagası olacak çocuklar. Ee, ne diyorduk? Pe-, e, tatlı mı tatlı şirin bir penguen hayvan çeşidi diyorduk penguenler. Onunla birlikte aslında çok da romantiklermiş çocuklar. Bu penguenler, erkek penguenler sevdikleri, e, dişi penguenlere ne yapıyormuş? O sahilin en güzel taşını ağzına alıp ona veriyormuş ve dişi penguen de karşındakinin onu sevdiğini bu şekilde anlıyormuş. Gerçekten çok romantikler değil mi? Bence de. Evet çocuklar, şimdi keseceğim, biçeceğim her şey bitti. Geriye ne kaldı? İlk önce bunun gözlerinin içindeki noktayı yapıyorum. Bakın. Evet, aslında penguenlerin bitti ama ben bunları soğuktan korumak için bir tane kulaklık yapmaya karar verdim. Onu da yeşil renkten hemen iki daireme bir kulağına, bir dairesini bir kulağına, bir dairesini de diğer kulağına yapıyorum. Hatta, e, sizlerin de çoğu öğrencide görüyorum böyle kulaklıklar oluyor. Kulakları ısıtmak için, soğuk havalardan korumak için bu hay-, e, bu hayvana da böyle bir kulaklık yaptım. Sizce de güzel mi? Evet çocuklar, bu hayvanın bitti, birkaç bir şey ekleyeceğim sadece. Ee, sonrasında da dersimi bitiriyor olacağım. Çocuklar, bu hayvanlar çok güzel kayabiliyorlarmış. Kışın o buzulların üzerinde o kadar güzel kayıyorlarmış ki ben de bu kenarlarına buz kütleleri yapıyorum. Hatta şuraya sizler yavru penguen yapabilirsiniz. E, penguenlerin yumurtaları oluyor. Yumurta çizebilirsiniz. Yumurta yapabilirsiniz çocuklar. Hop. Bebek penguenlere çocuklar, yumurta olan penguenlere baba bakıyormuş ve sonrasında anne o süreçte karnını o kadar güzel doyuruyormuş ki gidiyormuş kilometrelerce uzaklara ve ne yapıyormuş? Penguen, e, kendi karnını doyuruyormuş. Sonrasında yemekle beslendikten sonrasında yavrularının yanı başından hiçbir şekilde ayrılmayıp yavrularını besliyormuş ve bu kez baba penguen gidip bu kez aç olan karnını doyuruyormuş. Çünkü günlerce e, baba penguen onların başında, e, yavru penguenlerin başında bekliyormuş. Ve böyle bir düzenleri varmış. Bence çok güzel bir düzen.
Hem anne hem baba yavru penguenleri büyütmek için emek veriyor çocuklar. Neyse, benimkisi bu kadar oldu. Ben fazla bir şekilde yapamadım. Sizler eminim ki daha güzel şekiller yapacaksınız. Bu penguene bir de isim verelim. Penguenin ismi Pimpon olsun. <laughs> Şu an uydurdum. Penguenin adı, penguenimin adı Pimpon. Bakalım sizler nasıl bir penguen yapıp kenarlarına nasıl şekiller vereceksiniz ve ismini ne koyacaksınız? Bunları merak ediyorum. Ee, ben de bilim adamlarının bizlere ilettiği kadar penguenler hakkındaki bilgileri size aktarmak istedim çocuklar. Sizler de e, penguenlere ait videoları, komik videoları ve de eğlenceli videoları isterseniz netten izleyebilirsiniz. Ve sizlerin fotoğraflarını bekliyoruz sabırsızlıkla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.